Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda KPSS coğrafya denememizin ikinci kısmını size aktarmış olacağım. Biliyorsunuz daha öncesinde coğrafyadan bir ve güncel sorulardan bir deneme sizlere aktarmıştım. Bu şekilde devam edecek bir coğrafya, bir güncel ve daha sonraki süreçte sınava yaklaştıkça tabii ki de bu sayıyı arttırmaya gayret göstermiş olacağız. Yeni bir kanalız. Bizlere destek veren, videolarımızı beğenen, paylaşan herkese tek tek teşekkür ederim. Lütfen size de ilk defa bizi keşfediyorsanız ve hala kanala abone olmayan dostlarım lütfen kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı ihmal etmesin. Bizlere bu şekilde dönüt verip kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede hocam ben de atandım yorumunu sen de yazmış olman umuduyla sevgili arkadaşım. Evet, bu videomuzda biraz daha soru cevap şeklinde seçeneklerin sayısını azaltarak 3'e indirerek daha da kalıcılığı arttırmak istedim. İlk sorumuzdan başlayalım. Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gidildikçe aşağıdaki değerlerden hangisinde artış meydana gelmez? Çizgisel hız, cisimlerin gölge boyu, alacakaranlık süresi. Biraz düşünün. Evet, bu sorumuzun doğru cevabı çizgisel hız olmuş olacaktı arkadaşlar. Şimdi çizgisel hız güneyden kuzeye doğru gidildikçe azalma meydana gelirken cisimlerin gölge boyunda veya alacakaranlık süresinde tabii ki de artma meydana gelmektedir. Fakat çizgisel hızda kesinlikle azalma meydana gelir diyebiliriz sevgili dostlarım. İkinci sorumuzdan devam edelim. Akdeniz iklimi ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi doğru değildir? Şıklarımızı okuyalım. En fazla yağış kışın, en az yağış yazın düşer. İkinci şıkkımızda yamaç yağışları en fazla bu iklimde görülür. Üçüncü şıkkımız tarım mevsimi en uzun olan iklimdir. Biraz düşünün. Evet, bu sorumuzun doğru cevabı yamaç yağışları en fazla bu iklimde görülür olacaktı. Yanlış bir kelime bu. Yamaç yağışları en fazla Karadeniz ikliminde meydana gelmektedir. Bilginiz olsun. Fakat Akdeniz ikliminde tabii ki de en fazla yağış kışın, en az yağış yazın düşerken tarım mevsimi en uzun olan iklim tabii ki de yine Akdeniz iklimidir diyebilirim. Üçüncü sorumuzdan devam edelim. Aşağıdaki basınç merkezlerinden hangisi Türkiye'ye güneybatı yönünde gelir ve kışların aşırı soğuk ve yağışsız, yazların ise aşırı sıcak geçmesine neden olur? Asor dinamik yüksek basıncı, Bassa termik alçak basıncı, İzlanda dinamik alçak basıncı. Biraz düşünelim. Evet, bu sorumuzun doğru cevabı da Asor dinamik yüksek basınç olacaktı sevgili arkadaşlar. Şu an yanında görmüş olduğunuz üzere sizler haritadan tabii ki de kuzeyi, güneyi, doğuyu, batıyı çok rahat bir şekilde ayırabiliyorsunuz.
Bunun yanında hangi basınç merkezinin nerede olduğunu bakın İzlanda kuzeyde, Sibirya kuzeyde, Azor güneyde, Basra da güneyde yer almaktadır. Şimdi güney batı diyorsa arada kalan kısım hangisi? Asor dinamik yüksek basınç. Veyahut da kuzey batı diyorsa İzlanda, kuzey doğu diyorsa yine Sibirya veyahut da güney doğu diyorsa Basra'nın olduğunu rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz arkadaşlarım. Sadece isimleri bilmeniz çok rahat bir şekilde soruyu çözdürmüş olacaktır. Bilginiz olsun. Evet. Dördüncü sorumuza devam edelim arkadaşlarım. Aşağıdaki platoların hangisinde büyükbaş mera hayvancılığı faaliyeti yaygın olarak yapılır? Erzurum Kars Platosu, Cihanbeyli Platosu, Taşeli Platosu. Biraz düşünelim. Evet, bu sorumuzun doğru cevabı Erzurum Kars Platosu olacaktı arkadaşlar. Peki Taşeli Platosu'nda en çok hangi hayvancılık yaygındır diye bir soru gelirse de kıl keçisi olduğunu unutmayın sevgili arkadaşlarım. Devam edelim 5. sorumuzdan. Aşağıdaki dağlardan hangisi orojenez sonrası kıvrılma yeteneğini kaybederek kırılarak oluşmuştur? Yani kıvrımlı değil de kırık dağları bize sormuş aslında bu soruda. Hasan Dağı, Menteşe Dağları, Toros Dağları. Bu sorunun doğru cevabı Menteşe Dağları olacaktı. Hemen yan tarafta görmüş olduğunuz üzere Türkiye üzerindeki kırık dağları Kazma, Yuntmuş, Boz Ayı, Meledi ve ekstra Nur Dağı'nı da unutmayacaktık. Haritada görmüş olduğunuz üzere Nur Dağı'nı da kırık dağlar üzerinde gösterdiğini rahat bir şekilde belirtebilirim sevgili arkadaşlarım. Kaz Dağı, Mandıra Dağı, Yunt Dağı, Bozdağ ve Aydın Dağı, Menteşe Dağları olmak üzere ekstra Nur Dağı'nı da bilmemizde oldukça fayda var sevgili dostlarım. 6. sorumuzdan devam edelim. Aşağıda verilen akarsu ve oluşturduğu delta ovası eşleşmeleri hangisi yanlıştır? Bakırçay Dikili Ovası'nı, Büyükçekmece Selçuk Efes Ovası'nı, Kızılırmak Bafra Ovası'nı oluşturmuş şeklinde bir şıkkımız mevcut. Biraz düşünelim. Burada yanlış olan şık Büyükçekmece Selçuk Efes Ovası olacaktı. Pekala, bu soru çok karşımıza çıkıyor ve en çok karıştırılan sorular olarak karşımıza çıkmaktadır. Bakın arkadaşlarım, Bakırçay Nehri Dikili Ovası'nı, Gediz Nehri Menemen Ovası'nı, Küçük Menderes Selçuk Ovası'nı, Büyük Menderes ise Balat Ovası'nı meydana getirmektedir. Bu dört önemli nehrin oluşturmuş olduğu ovaları bilirsek emin olun çok çok kolay bir şekilde bu soruları yapmış olacağız. Ekstra Kızılırmak Bafra Ovası'nı veyahut da Seyhan Ceyhan Nehri'nin Çukurova'yı oluşturduğunda bilmemizde oldukça fayda var sevgili dostlarım. 7. sorumuza devam edelim o zaman. Aşağıda verilen göllerden hangisi alüvyal set gölü değildir? Terkos Gölü, Eymir Gölü, Köyceğiz Gölü.
Biraz düşünün. Bu sorumuzun doğru cevabı Terkos Gölü olmuş olacaktır sevgili arkadaşlarım. Evet, pekala alüvyal set göllerimiz hangisiydi? Bafra, Köyceğiz, Mogan, Eymir, Marmara, Uluabat, Akgöl ve Gölcük alüvyal set gölleri arasında yer almaktadır sevgili dostlarım. Devam edelim 8. sorumuzdan. Aşağıda verilenlerden hangisi nüfus artışının olumlu sonuçları arasında yer almaz? Vergi gelirlerinin artması, iş gücünün ucuzlaması, demografik yatırımların artması. Biraz düşünelim. Bu sorumuzun doğru cevabı demografik yatırımların artması olacaktır sevgili dostlarım. Pekala diğer şıklara baktığımızda vergi geliri artar mı? Evet, nüfus çok fazla olduğu için devletin vergi geliri oldukça artmış olacaktır. İş gücünün ucuzlaması. Evet, bu bizler için kötü. Kişi bazlı bakmayın buna. Belki bizim için olumsuz olabilir ama patron veya devlet sınıfları için arkadaşlarım kesinlikle ve kesinlikle olumlu bir sonuç olduğunu rahat bir şekilde belirtebilirim. 100 liraya çalıştıracakken 50 liraya çalıştırmış oluyor. Bu devlet ve patron için oldukça olumlu bir durumken tabii ki de bizler çalışanlar için olumsuz bir durum olduğunu unutmayın. Hani bu soruyu çözerken devlet ve patron gözünden bakmış olmanız gerekiyor. Kişi bazlı bakmamanız lazım. Diğer sorumuza geldiğimizde tabii ki de ÖSYM'nin en sevmiş olduğu diğer bir soru tarzı da budur. Türkiye'de tarım alanlarında verimi arttırmak için aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlış olur? Sulama olanaklarının artırılması, tarımda makine kullanımının yaygınlaşması, otlak ve mera alanlarının tarım alanlarına dönüştürülmesi hangisidir cevap? Biraz düşünelim. Evet, bu sorumuzun doğru cevabı otlak mera alanlarının tarım alanına dönüştürülmesi tahribe yol açtığı için, tarım alanlarını olumsuz yönde bizler kullandığımız için tabii ki de verimi arttırmaz, düşürmektedir. Alanı oldukça daralttığı için olumsuz bir durum olduğunu rahatlıkla belirtebilirim. Fakat sulama olanaklarının arttırılması veya tarımda makinenin kullanılması tabii ki de verimin artmasına fayda sağlamış olacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Pekala diğer bir sorumuza geldiğimizde yine güzel bir soru. ÖSYM'nin sıkça sormuş olduğu soru tarzlarından bir tanesidir. Aşağıdaki hayvancılık faaliyetlerinden hangisi diğerlerine göre daha az iklim koşullarından etkilenir? Kümes hayvancılığı, ipek böcekçiliği ve arıcılık. Hangisidir cevap? Biraz düşünün. Evet, bu sorumuzun doğru cevabı kümes hayvancılığı olmuş olacaktır sevgili arkadaşlar. Pekala bu son sorumuzda lütfen size yorum kısmına belirtin. Bilenler şöyle bir yorum kısmına yazsın. Bilmeyenler de lütfen yorum kısmından takip etmiş olsun sevgili arkadaşlarım. Pekala son yorum sorumuzda Türkiye'de en fazla ve en verimli lignit yataklarına sahip olan bölge aşağıdakilerden hangisidir? Güneydoğu Anadolu bölgesi, Ege bölgesi, Doğu Anadolu bölgesi. Evet arkadaşlar, bu sorunun doğru cevabı neyse yorum kısmına yazın. Ben zaten sizlerin yorumlarına cevap vermiş olacağım. Bilmeyenler de oradan kontrol etmiş olacaktır. Evet, inşallah hakkınızda hayırlısı olur. Lütfen tüm bu emeklere karşılık videoyu beğenmeyi ve kanala abone olarak diğer tüm ücretsiz denemelerden, soru çözümlerinden, yapacağımız önemli çalışmalardan haberdar kalmayı ihmal etmeyin. Lütfen ama lütfen bu emeklere karşılık videoyu beğenip paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Çünkü yeni bir kanal, sizlerin desteğine, sesimizi duyurmaya gerçekten ihtiyacımız var. O yüzden paylaşıp videoyu beğenmeyi ihmal etmezseniz beni çok çok mutlu etmiş olursunuz. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.